F T G T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Outlast mini serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Evet. E, biliyorsunuz ki kanalımın ismini F T G T V olarak değiştirdim ve böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Kanal resmi, profil resmi diyerekten her şeyi değiştirdim. Evet. E, e, Outlast mini seri iki haftada bir gelecek. Volüm iyidir. E, ama oyun biraz kasar. Grafikleri en kötüyü aldı. Ulan ben bunu en kötüyü almıştım. Ben bunu en kötüyü alıyorum. Hala böyle duruyor. Ben anlamadım bunu. General'dan bak. Evet. Apple yapalım. Evet. E, bu oyunu e, aslında Türkçe olarak oynayacaktık ama Türkçe yamasını yaptığım zaman bazı sıkıntılar meydana geldi. Oyun açılmıyordu. İngilizce olarak oynuyoruz. Evet, yeni oyun. Evet. Outlast e, ne dediğini anlamıyorum. Aşırı argo değil e, falan diyor. Marsh Apsher adında gazeteci, işte çevirmek o kadar da kolay değil. Monteverde Hastanesi'ne gidiyoruz. Oradaki bazı şeyleri çözmeye gidiyoruz. Bu oyunla ilgili bunu biliyorum. Evet. Evet. İlerleyen bölümlerde belki Türkçe yapabilirim ama oyunun yine bo-, bozulma riski var.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
Böylece bu.
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Bakan Salazar. Oğlum Salazar diye bakan mı olur? Ben o adama saygı duyamam.
And if you're out late tonight, you may see some roadblocks on Duffy near Silverthorne and Leadville.
Leadville'de helikopterler falan kıyamet kopmuş veya olaylar karışmış.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for infestation of box elder bugs.
Araba parkı bilmem ne.
Do keep all pets and children indoors between the hours.
Ve e, Monteverde Hastanesi'ne yaklaştığımız zaman radyo kesildi. Monteverde Asylum bin dokuz yüz yetmiş beş yılında e, kapatılmış mıydı? Ne öyle bir şey olmuş. Yok, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Monteverde e, akıl ruhsal hastalıklar nedeniyle tekrar açılmış ve biz bunu araştırmaya geliyoruz. Oyunda arkadaşlar. Evet. Adımız Mesh Apsher, Mars Mars Apsher. Şöyle hemen ilk dokümanımıza bakalım. Marsh Apsher at gmail nokta com. You don't know me have a talk. Ee, iki haftadan Murkoff psikiyatrik sisteminde iki haftadan beri yazı, yazılım danışmanlığı mı ne yapıyorum diyor. Ee, burada Şöyle burada küfür ediyor. Veya bir şey olmuş sanırım burada. Yardıma ihtiyacımız var. Sonunda da bunu söylemiş. Evet, iki adet pil. Ve Outlast Whistleblower serisinden sonra Outlast serimize başlayabiliriz. Evet, kamera. Press, Marsh, Efshire. Gece görüş modu. Evet. Dışarı çıkalım ve bakalım bizi ne gibi durumlar bekliyor. Evet, şimşek çakıyor. Yeni görev Montebasi Hastanesi'ne gidiyor. Ya niye kapatıyorsun? Ben belki çıkacağım dışarı ya. Anında kapattı kapıyı ya. Arabamız. Evet, bakalım. Buraları kaydetmemiz gerekiyor. Gazeteciyiz. Kaydet. Bu ne lan? Pil mil var mı? Tamam. Şifre istiyor. Önemli kaydedelim. Ana, bunu bir insan yapamaz. Burada yaratıklar dönüyor. Burada bir olaylar dönüyor. Kameradan bakınca oyun kasıyor mu ya? Bir dakika. Evet, biraz kasıyor. Ee, basılı tutarsak yavaş yavaş çalışıyor ve not aldık. Montebasi Hastanesi bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Murkoff e, skandallar yüzünden kapatılmış. iki bin dokuzda Murkoff Psikiyatrik Sistemleri iki bin dokuzda Hayır Kurumu sertifikasıyla yeniden açılmış. Bir müzde e, kesildi hat. Amerika bir daha sıra veremeyecek falan diyor. Evet, hastanede kaydedelim. Şöyle. Hiç ayağa alamet bir yerde değiliz. Bunu herkes biliyor değil mi? O ne lan? O kim lan? Burada bir şey dönüyor. Ne dönüyor lan burada? Evet, şu askeri araçlar ee, etkiliyorsunuz. Niye koş dedi bana şu anda hiç anlamıyorum. Benim peşime bir şey mi düşecek? Ben çok korkarım. Montavası asil. Bakalım. Allah'tan. Benim buraya girme iznim yok. Nasıl gireceğim? İçeri gözüküyor mu? Gözüküyor. Ne yapacağız? Müdür. Oyun ara ara kasıyor. Şurada bir şey mi var? Yok, kapalı orası. Oradan mı gideceğim? Orada yok. Şöyle biraz koşalım.
Oyun lanet olası müziği. Aha. Bu ne lan? Bunu bir insan yapamaz. Korktum, tırstım. Ay. Tövbe maşallah. Ve kaydedildi. Aha merdiven. Aha. İçerisi. Çıkalım. Kaydet buraları, çek çek. Kes lan şu müziği. Ha. Ne zıplamıyorum lan? Nasıl çıkacağım? Ay. Bu müzik işe yarar alamet değil. Ya sen evin barkın yok mu abicim ya? Sen gitsene evine, sen niye burada duruyorsun ki? Niye burada yaşıyorsun ya? Allah! Odaya girdim, ampul patladı. Dışarı çıktım. Vallahi çıkıyorum. Elimde bir şey geri gitti. Tamam, bahçenin kapısı kapandı işte. Saat kaç? Gece yarısı buraya gelinir mi ya? Niye tek başına geliyorsun sen ya? Aklından kıt mısın ya? Işık var mı? Aha kapalı. Geç. Korktum. Tırstım. Allah! Allah! Televizyon Allah belanı versin be. Of. Bu neydi ya? Geç. Ha. Öyle cinsellik değil mi? Evet. Aç yavaş. Burası kapalı. Aha açık. Aralıktan geçelim artık. Ve bir kapı daha. Şu kapıyı bir yavaşça kapatabileceğim. Oha öküz. Yavaşça hayvan gibi kapattı ya. Evet. Bir. R'ye basarak pilleri değiştirebiliyoruz. Buraları hep kaydedelim. Yavaşça aç. Hayvan gibi kapatıyorsun ama yavaşça açıyorsun. Kan. Hiç ayarlamak değil. Aha doküman.
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control. You have to get the fuck out of this terrible place.
Evet arkadaşlar. Benim sesim bu videoda da bozuk bozuk çekti artık. Ne yapacağımı hiç bilmesem de bu mikrofonun Allah belasını versin. Son anda yerine gelmesin. Ge- gelirse de bir şey olmaz. E, sessiz çekelim, bana göre hoş. Bu mikrofonu artık Allah belasını versin. Şu an Camtasia'nı düzenleyeceğim. Videoyu izliyorum. Bakıyorum videoyu, anasını satsınlar böyle videonun yani. Böyle bir ses şeyi olamaz. Böyle bir ses kaydı şeyi olamaz. Hayvan gibi geliyor videonun ortasında pat küt hayvan gibi böyle ses sesim gidiyor hayvan. Tam öküz, tam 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 hayvan. Şu an introyu koyacağım mesela. Introyu da değiştirmem gerekiyor. Benim yapacak bir şey yok.
And who are you, then?
Int, introyu değiştirmesem ne olur diye düşünüyorum. Introyu değiştirmeyeceğim. Direkt introyu koydum buraya işte.
I... I see.
Ondan sonra e, bu videoda yine sesler bozuk çıktı.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Allah belasını versin ki.
Guard your life, son.
Versin artık yani bir zahmet.
You have a calling.
Verecek. Versin. Bu videonun Allah belasını versin. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Her videoda ses bozuk ses bozuk anasını satayım. Çoktan beri olmadı. Şimdi oldu bu. Neden böyle oldu şu an hiç anlamıyorum. Allah bu videoyu da artık bu ses kaydını da düzgün kaydetmiyorsa oy anam acısa yani. Hiç dinlemem, anam acı kapartı yaparım burada. Bu mikrofonu alırım ayağımın altına ezer ezer kapak olur o zaman. Neyse işte abone olup like atmayı unutmayın diyecektim. Yapacak bir şey yok. Hoşça kalın yani, bunu söyleyeceğim.
You were here, weren't you? I'll find out you are.
Asking questions, not the subject. We will have to.